Evet, bugün neredeyiz?
Don't say goodbye.
Afyonkarahisar'da Bursa'dan gelen meslektaşım ufak bir başarı
All we need is one night in Dubai. Close your eyes and in the light. Time goes by. Time goes by.
Protez saç kesimimiz bitti. Ferdi abi.
Evet.
Kadraja alalım seni, gel. <laughs> Abi kaç istemişti? Kaça düştü yaşı?
20'ye düştü ya.
20'ye düştü. 20 oldu mu Gassan? 18. 18 oldu.
Oldu oldu. oldu.
Abi eline sağlık.
Bu sefer oldu.
Çok süper kestin.
Eyvallah abi. Teşekkür ederiz.
Hiç dokunmadım ben. Son dokunuşları yaptım. Mükemmel bir görüntü oldu.
Teşekkür ederiz. Yakıştı arkadaşımıza. Güle güle kullansın. Teşekkür ederiz.
Görüşmek dileğiyle. İyi günler diliyorum. Buradan Bursa'ya selamlar. Bursa artık
Biz de.